Zaten sinirliyken çok yaklaştı.
Sinirli de değilim aşkım. Kendime hırslıyım yani.
Tamam işte yani her neyse çok yaklaştı. Çünkü üçüncü hemen yaklaştığı zaman sana çünkü uzakta kalman beni rahatsız ediyor, yakın hissettiğim için.
Bence öyle yapmayın zaten.
Aha.
Uzakta kalma. Ben zaten onu şimdi konuşacağım.
Ama yaklaştığı zaman da azar
Ya bırak ya, bırak.
Değişik
işitiyorsun.
Yanına bak, ben söyleyeyim sana.
Bu yapıyor, ağlıyor.
Yanına gitmeyiz, yanıma gelmedin der. Yanına gideriz, yanımıza geldin diye şey.
Evet.
Senin yanına gideni de gitmeyeni de bundan sonra. Yemin ediyorum ya. Ya yanına bak baba, yanına gitmiyoruz, benim yanıma gelmediniz bilmem ne diyor.
Ya yeter ama ya. Ya sen anlıyorsun be. Lanet olsun ya.
Yanına gidiyoruz, bizi kovuyor.
Abi lanet olsun.
Bundan sonra ne yanına gideriz ne de şey yaparız.
Lanet olsun içindeki insan sevgisine ya. Arkadaşım hepiniz bir susar mısın?
Al bundan sonra bir şey yaparız. Tamam.
Yumruğu koyacağım uçacaksın denize şimdi.
Ya ama bak mesela
Söylüyorum bak, diyorum ki takım yüz kere konuştum bunu sizle ya. Ama bir de en yakınım bunu bunu konuşsun. Çeneni kapat.
tamam ama sen
Ya bir susar mısın? Bir konuşabilir miyim?
Haklı mıyım, haksız mıyım?
haklısın.
Haklı mıyım, haksız mıyım babam?
Söyle.
Haklı mıyım baba, siz de söyleyin. Allah aşkına söyleyin.
Hayır diye haklıyım.
Anlıyoruz şu an.
Söyle, söyle.
Karışmam deme, karışmam deme, doğruyu söyle.
Sahra.
Haklı ya da haksız de.
Hayır canım yapmam.
Bir dakika. Haklı ya da haksız de. Başka bir şey. Haklısın lan. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Sahra, Sahra.
Haklı mıyım, haksız? Al.
Seni anlıyorum şu an.
Şimdi var ya.